Depremi tetiklediği iddia edilen Mavi Dolunay 76 yıl sonra ilk defa dünyanın her yerinden fotoğrafçılar ve meraklı olan vatandaşlar tarafından gözlendi ve görüntülendi.
Ortasındaki neymiş?
Türkiye'nin güney ucunda Hatay'da da meraklılar Mavi Dolunay'ı görmek için büyük çaba sarf etti. 31 Ekim ile 1 Kasım 2020 tarihleri arasında dünyanın her yerinde görülen nadir doğa olayı, Türkiye'nin güneyinde Hatay'da da vatandaşlar tarafından cep telefonlarıyla video ve fotoğraf çekilmeye çalışıldı. Dünyada meydana gelen volkanik patlamalar ve orman yangınlarının sebep olduğu toz bulutlarının hareketlerinden dolayı mavi ve tonlarında gözüken dolunay, gökbilimciler tarafından mavi ay olarak adlandırılıyor. Aslında renginin değişmediği ancak toz bulutları sebebiyle ay mavi renkte görüldüğü ifade ediliyor. Mavi ay ilk kez 1883 yılında belirgin olarak görüldüğü ve kayıtlara geçtiği, mavi rengine en yakın mavi dolunayında 1991 yılında görüntülendiği kaydedildi.
Harika bir bebek. Yeterli bu kadar.